Bazen Apple birçok kişinin hoşuna gitmeyecek bazı tasarım değişikliği yapıyor. Liquid Glass tasarımı da bunlardan bir tanesiydi. Peki Apple bunu bilerek mi yapıyor? Belki fark etmişsinizdir. Sosyal medyada yüzlerce insan binlerce video çekti ve bu sayede yüz milyonlarca video görüntülenmesi aldı. Böylelikle Apple kendi reklamını ücretsiz bir şekilde yapmış oldu. Peki Apple mühendisleri bir özellik getirdikten sonra hemen neden bu özelliği kapatma fonksiyonunu getirmiyorlar? Bence Apple burada şunu düşünüyor. İnsanlar önce bu özelliği bir konuşsun, sosyal medyada tartışsın. Ne zaman ki bunu konuşmayı bırakırlar hemen yeni bir ayar getiririz ve bunu eskiye dönmelerini sağlayabiliriz. Ve böylelikle bu insanlar tekrardan video çekmeye başlar ve yine yüz milyonlarca izlenme ve reklamı yapmış oluruz. Geçtiğimiz gün telefona bir güncelleme yaptım. Güncellememde hemen size göstereyim. Burada iOS yirmi altı nokta bir beta dört sürümü. Bunu yaptıktan sonra bir şey fark ettim. Hemen ayarlara girdim ve buradan ekran ve parlaklığa tıkladım. Burada bakın liquid glass özelliği gelmiş. Buna tıkladığımda ise sil var. Hafif renkli var. Bu silin adı büyük ihtimal değişecektir böyle. Hani liquid glass ile ilgili bir şey olacaktır. Eğer siz burada hafif renkliye tıklarsanız da liquid glass özelliği kayboluyor ve gidiyor. Bakın şu an liquid glass ayarı hafif renkli seçiliyken ekran böyle gözüküyor. Evet, bu tasarımı da bu şekilde artık geri alabileceğiz. Bunun haricinde iPhone'da yıllardır olan bir problem var. Yani bu bence bir problem. Belki sizin için problem olmayabilir. Telefonda ana ekranda yana kaydırdığımızda gördüğünüz gibi kamera açılıyor. Bu bazen telefonu cebimizden çıkartırken yanlışlıkla açılabilir. Eğer bebeğiniz, çocuğunuz varsa onlar da böyle telefon kamerasını açıp sürekli video çekip telefon hafızanızı doldurabilirler. Şimdi iPhone, Apple buna da bir ayar getirmiş ve artık bunu kapatabiliyoruz. Bunun için de ayarlara giriyoruz ve buradan aşağı kaydırıp kameraya tıklıyoruz ve burada en aşağı kaydırıyoruz. Bakın burada kamerayı açmak için kilitli ekranda kaydır var. Eğer bu özelliği kapatırsanız telefonunuzun ana ekranında artık sola kaydırdığınızda kamera açılmayacaktır. Ben bu yeni gelecek olan özelliği çok sevdim ve bunu mutlaka kapalıda tutacağım. Siz de hangisini istiyorsanız açık veya kapalı onu kullanabilirsiniz. Bu videoda sizlere iOS yirmi altı nokta bir ile gelecek olan iki tane özelliği gösterdim. Yine iOS yirmi altı nokta bir çıktığında bütün yeni gelecek özellikleri paylaşacağım. Bunu kaçırmak istemiyorsanız da kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer sizin de böyle iPhone'larda hoşunuza gitmeyen bir özellik, bir tasarım varsa bunu yorumlarda yazarsanız belki bu sorunu çözebilirim. Sağda ve solda çıkan karta tıklayarak da beni izlemeye devam edebilirsiniz. Yine tekrar görüşürüz.